Kesin ihalesi yapıldı ve oldu, alanlar oldu. E, te, büyük bir tesis yapılacak. bin metrelik bir pist yapılacak. Onun dışında bir elli yataklık bir otel, e, kafe ve restoran yapılacak. Daha önce e, gelen misafirler biliyor Karacadağ Kayak Merkezi'nde otelin olmadığı, pistin küçük olması, e, Güneydoğu'nun tek sadece kayak merkezi. Bölgede gelen insanları zaten yüzde yirmisini karşılamıyordu. Şu anda yapılacak tesiste yüzde yüzünü karşılayacak bir şekilde tesis yapılıyor. Daha önce pistte bir yüz yüz elli kişilik bir civarda insanlar kayıyordu. Şu an önümüzdeki sene inşallah üç yüz dört yüz kişilik bir pist yapılıyor. Ondan sonra yeterince bir kafe ve otel yapılacak.
Diyarbakır bölgesine en yakın kayak, kayak merkezi olarak Karacadağ Kayak Merkezi olduğu için buraya geliyoruz. Aslında buradaki kayak merkezinin daha iyi şartlara layık olduğunu düşünüyorum. Çünkü çevre illerden birçok misafirin gelmesini istediği fakat burada konaklamanın olmadığından kaynaklı insanlar, misafirler burayı çok tercih etmiyorlar. Buraya bir tesis veya otel veya işte biraz daha profesyonel bir kayak merkezi olursa burayı birçok insanın tercih edeceğini düşünüyorum.
Bugün kayak merkezine geldik. Gayet güzel. Yalnız pist alanı biraz daha küçük. Biraz bu büyütmesi e, gerekirken Büyükşehir Belediye'miz olsun, valilik olsun, kaymakamımız olsun, ilçe belediyelerimiz olsun buralara el atması gerekiyor.
E, otel olsa güzel olur. Bir de pistin mesela daha güzel Bursa gibi daha güzel şeyler yapması daha güzel olur. Mesela diyelim ki e, her taraftan insanlar gelir burada konaklanır, tatile gelir.